Kocaeli Elazığlılar Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği tarafından düzenlenen yirmi iki yirmi altı Kasım tarihlerinde ziyaretçilere açık olacak Elazığ Yöresel Ürünler Fuarı bugün kapılarını açtı.
Bir şey varsa yardımcı olalım.
Fuarın açılışına katılan AK Parti İzmit İlçe Başkanı Halil Güngör Dokuzlar, geleceğe yön vermek için geleneklerimizi, örf ve adetlerimizi gelecek kuşaklara aktarmalıyız ifadelerine yer verdi.
Geleneklerin yaşatılması kadar önemli bir hadise yoktur diye düşünüyorum. Çünkü e, geleceğe yön vermek için geleneğimizi, gör, e, örfümüzü, adetimizi gelecek nesillere aktarmak e, bizim ebeveynler olarak boynumuzun borcu. E, biz e, AK Parti olarak e, bu tarz tanıtım fuarlarını önemsiyoruz e, ve o yüzden de bugün e, Elazığlılar Derneği'nin e, düzenlemiş olduğu bu tanıtım fuarını ziyaret etmek istedik. Hem onlara destek vermek hem de e, buradaki e, arkadaşlarımızla kaynaşmak. Çünkü e, şöyle, bu memlekette hepimiz beraber yaşıyoruz. Birliğe ve beraberliğe çok ama çok ihtiyacımız var. Dolayısıyla e, önemini bildiğimden dolayı e, ve önemsiyorum ben bu tarz fuarları. E, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.